Bravo. Bugün abi seninle ekibimizde yer alan dostlarımızın en çok izlenen kısa videolarını, yani Reel'lar, Short'lar vesaire, bunları izleyerek yorumlayacağız.
Evet. Gerçekten mi yani real'dan mı diyorum. Çok kötü ya.
Real'den. Şöyle abi, ilk olarak Atacan'ı biliyorsun. Artık kanalımızda zaten sık sık yer alıyor kendisi.
Hı hı.
Biliyor musun?
Bilmiyorum ya. Aslında bir dakika, nasıl ya? Yeni kişi mi geldi?
TikTok'ta 15.000, Instagram'da 84.000 takipçisi var. Şöyle hemen videolarına başlayalım efendim.
Let's go.
Abi yine internet gitmiş.
Ben bunu izledim. Çok güzel.
Bir saat boyunca bunun gelmesini bekleyeceğiz ve hiçbir şey yapamayacağız. Boş boş oturacağız ya. İnşallah hiç gelmez. Gelirse haber verin. Bir saat boyunca bunun gelmesini bekleyeceğiz ve hiçbir şey yapamayacağız. Boş boş oturacağız ya. İnşallah hiç gelmez. Gelirse haber verin. Tamam, ben bekliyorum. Boştayım yani.
Güzelmiş.
Güzel mi?
Güzel. Evet.
Kendini gördün mü peki bu videoda?
Gördüm. <laughs>
Of ya, çalışamayacağız lan.
Abi ben her zaman severdim valla. İşte kar yağsın, okullar tatil olsun. İşte hoca gelmesin, ders düşsün.
Evet.
Böyle çok çok seviyorum.
Böyle sürpriz tatiller, sürpriz şeyler yani.
Ya o günün keyfi hiçbir şeyde yok.
Güzel, hoşuma gitti. <laughs> Ben de çok eğlenceli.
Beğendin mi?
Şey gibi böyle kamera aslında gizli bir kişi gibi ya, ona ayrı konuşuyor. Bir de o roller arasında çok güzel organik geçiyor yani.
Evet.
Çok keyifli. Böyle oyunculuk şeylerini ben çok seviyorum ya.
Bu <laughs> yapıyor yani.
Aha.
Aynı şey Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi kamera açısı değişseydi çok iyi olurdu.
Doğru.
Ama tek çekim çekmek daha zor bu arada. O da var. Giray Altınok da mesela tek çekimle başladı. Tek çekim kendi başına oturuyordu. Konuşuyordu uzun süre ve çeşitli seferlerde güldürüp defoluyordu.
Sen de diyorsun ki yeni bir prens mi geliyor?
Benziyor. Prens olmasa da işte başka bir konulu dizi.
Belki de prenses, kral, kraliçe.
Ya benim konulu dizilerim var da işte hiç yapımcı tanıdım yok. <laughs> Oğlum kafamda çok komik bir dizi var da işte yazamıyorum.
Oğlum nasıl buraya geldi oğlum ya?
Tam olarak nasıl bir iş yaptığını bilmediğim için internet ne kadar onu etkiliyor bilmiyorum.
Ama sonuçta iş yani. Brand manager diye tahmin ediyorum.
Ha, okey.
Yani böyle markalarla büyük ihtimal çok fazla mailleşmeleri falan oluyor bilmem ne.
Sosyal medya taraflarını mı yönetiyor belli markaların mesela?
Valla tam ben de bilmiyorum ya. Yani ben yıllardır Dalya'nın da yaptığı işi bilmiyordum yani hani. Topel'in de ne iş yaptığını bilmiyorum. Bana basit abi, bana da ki psikoloğum de.
<laughs> Değil mi? Buğra'dan biliyorsun.
Yani doktorum, psikoloğum bilmem ne. Tamam abi.
WhatsApp, şu mesajı herkesten siler misin?
Tabii ama bir saniye. Arkadaşlar Mete bu mesajı sildi. Herkes bilsin. Silinen bir mesaj var.
<laughs> Güzel tepki.
Abi niye siliyorsun? Onun için siliyorum zaten.
Bana ne? Hayatınız oraya girsin istiyorum. İnsanların içine dert olsun istiyorum ya. Öyle sildim yok. Herkes bilecek. Sildi.
Git şimdi.
WhatsApp. Şunu düzenler misin ya?
Tabii düzenleyelim, nasıl yapalım?
Ha, onu da söylüyor herkese.
Şurayı kısmı değiştirelim ya.
Tamam. Bu okey midir?
Okeydir bu.
Tamam. Evet, bir saniye. Arkadaşlar bu düzenlendi. Yani daha önceki şeyden farklı bir şey yazıyor. Yani bir şey yazdı artık başka bir şey. Herkes bilsin.
Bunu bilmesinler diye düzenliyoruz ya.
Evet.
Doğru. Hani silmenin bir anlamı kalmıyor.
Evet.
Ya da düzenlemenin bir anlamı kalmıyor. Doğru bir yere değinmiş gerçekten.
Ben şeyi kullanıyorum. Düzenlendi.
Düzenlendi.
Tabii, çünkü yani bütün mesajı baştan yazdı, baştan da yazabilirsin yani, anladın mı?
Evet. Doğru.
Orada düzenlendiği görecek herhalde, harf hatası yaptı onu düzenledi diyecek yani.
Aynen, halbuki ne yazmışsın?
<laughs>
Halbuki ne oldu? Şey.
Güzel yapıyor, helal olsun ya. Sevdim yani.
Sevdin. O zaman takip edecek misin Instagram'dan?
Evet. Edeyim lan. Vallahi edeyim lan.
Niye oğlum çok düşündün lan.
Yok hiç öyle şey yapmıyorum ama vallahi beğendim çocuğu. Neden etmeyeyim ki?
Evet.
TepkiKolik'te yani. Daha ne olsun? Daha ne yapsın yani?
Aynen öyle.
Tamam, follow attım.
Helal olsun. Evet.
Evet.
Atacan, sana Atacan çalışıyorum ben. <laughs> Takipçi kızı.
<laughs>
Çok güzel tespit çünkü hepimiz yaşamışızdır.
Güzel tespit.
Ulan ne yazdı da sildi.
Güzel. Ki bu arada tespit komedisi de hani mesela çok zor yapılır. Ve aktarması zordur yani ve güzel yapmış.
Beğendim. Güzel.
Evet, keşke ben de bu arada her an Reels çekebilirim. Her an. <laughs>
İzlediğin herkes abi 10 üzerinden puanlamanı isteyeceğim. Şimdi Atacan'la o yüzden başlıyoruz. Sence videoları 10 üzerinden kaç puanlık videolar?
Bence bir 8'i var ya. 8-9'u var yani.
8 mi?
7,5.
Dan 8 diyelim.
8.
Zorlama.
Okey. Tamam.
Ya bana hitap etmiyor moruk. Ben böyle espri sevmiyorum ya. 3. <laughs> Bana hitap etmiyor. Ya şimdi Atacan'cığım çok selam sana kardeşim.
Atacan'a selam da söyle şuradan.
Sen zaten yaptığın işi başarılı ki 80 bin takipçiye ulaşmışsın. Kim takar Anıl'ın ne dediğini abi?
8.
8. Çok iyi.
Tabii.
Evet. Gerçekten.
9 Sydney Sweeney.
Zaten başarılı yani. Ha?
<laughs> 9 Sydney Sweeney, 10 da Giray Altınok. <laughs>
Yaren'e geçiyoruz abi. Yaren Instagram'da 69.000 takipçisi var.
Hı hı.
Gerçekten güzel bir sayı.
Bu arada ben kaldıramayabilirim onu şu anda.
Biraz ben hayatta bu arada benim belim ikiye bölünür benim belim yani.
<laughs>
Spor yapmam lazım benim de ya. Ama işte dört yerinde fıtık olunca insan
Abi ufak ufak başla ya.
hareket etmeye korkuyor, canı acıyor diye.
60 kilo falan bu ha.
İyi mi?
İyi.
Kaç kilo oğlum o? Helal olsun.
Yani
Ben yarın bu kadar ağırlık kaldırdığını bilmiyordum yani.
Çok amatör bir içerik olmuş ama ben altyazı bu arada özellikle. Ama şey çok iyi.
wow, oğlum niye gömüyorsun bu kadar?
O şey kaldırması indir yani şey spor içeriği çok iyi. Onu ben yapamazdım mesela.
Tamam. Ben de yapamazdım.
Ama altyazı biraz amatör durmuş.
Nasıl buldun abi? Altta yazılar akıyor vesaire bir şey yazılar.
Güzel, bence güzel. Ben böyle spor motivasyon videolarını seviyorum.
Ben olsaydım bu videoyu editlerken üzerine ses kaydı alırdım yazı yapmaktansa. Zaten Türkçe yazacaksan Türkçe sesle paylaşabilirsin. Türkçe sesi paylaşıp İngilizce yazı yazabilirsin.
Şey mi? İç sesini seslendirse miydi diyorsun?
Kendisi seslendirse bir tık daha rahat izlenebilirdi bence.
Nice. Ben de böyle şeyler yapmak istiyorum.
Yemek videoları mı?
Hayır, yemek.
Ha, yemek yapmak istiyorsun.
Yemek yapmak istiyorum bu şekilde.
Lezzetli duruyor abi. Ben de her sabah kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum kendime.
Bence de. Ha.
En azından bir iki yumurta, biraz peynir, biraz zeytin.
Bu arada ben Yaren hep aşçılık okuyor diye biliyordum. Gerçekten. Bir noktada öyle biliyordum yani.
Güzel gayet. Keşke benim de içimde böyle bir şey olsa da ben de yapsam.
Evet abi, yemek yapma olayı değil mi?
Yani hiç zor değil yani bu yaptığı şey mesela.
Evet.
Güzel. Yani şey gibi bir şey daha çok hoşuma giderdi şahsen ama. Bu hani herkesin yapabileceği bir şey ya.
Ha, daha komplike bir yemek.
Anladın mı?
Kimsenin çok bilmediği.
Evet, böyle bir işte evet böyle miyim böyle bir işte bir ısıtsa mesela Orhan mesela. Uf, oğlum Orhan ne yemek yapıyor var ya.
Oğlum Orhan. Evet.
Abi videolarla ilgili yine tek eksiği bence kendisi seslendirebilir. Araya ufak espriler katabilir. Yani görsellerde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Belki bir tık daha görsele kasabilir ama kendisi bunun hani işinin erbabı olmadığı için aklına gelmiyor olabilir tabii, bilemem.
Evet. Çok da göze de batmıyor ya. Hani abi bu ne kötü bir çekim falan da demiyorsun yani.
Evet, çok çok kötü durmuyordu. Ya.
10 üzerinden kaç puan veririz Yaren'e? Eyvah.
8 veririm ya.
8 çok iyi.
Kırmayayım.
Bu seslerden dolayı bir 3 puan kırıyorum. 7, 6, 7 falan veriyorum.
Çok zor.
Ver düşük ya, ne olacak?
7.
10.
10 üzerinden 10.
Çünkü yani kendim <laughs> vesile oldum diye. Yani gerçekten o yüzden.
Objektif ya.
10. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Hiç ikna edemedin değil mi?
Yani evet tabii ki 10.
Abi tamam da yani ben hani objektif olarak.
Abi ya Yaren benim kardeşim ya. Ya şeyde küçük yani küçüklüğünden beri literally.
Ya sen Atacan kanala yeni girdi, biraz dışlıyorsun onu.
Oğlum 17 yaşında ben Yaren'i görüp dedim ki sen ne kadar güzel olursun bizim kanalda dedim.
Hı.
Ve şu anda evlendi falan kız. Benim için çok romantik bir durum ya, anladın mı hani?
Doğru. Üçüncü arkadaşımıza geçeceğiz ama öncesinde sana hayatını çok kolaylaştıracak bir iş yönetim platformundan bahsetmek istiyorum. Yani Odoo'dan. Odoo 45'ten fazla uygulamaya sahip bir iş yönetim aracı. İşletmelerin web sitesi kurmaktan muhasebeye, satıştan stok takibine kadar tüm iş süreçlerini tek bir yerden yönetilmesini sağlayan hepsi bir arada bir iş yönetim yazılımı. Odoo üzerinden çok hızlı bir şekilde sadece 4 adımda kendi web siteni oluşturacaksın.
Kendi bene ait.
Evet.
Bene ait.
Arkadaşlar şimdi ilk adımımızla hemen başlıyoruz. İlk adımımızda site türü, sektör ve hedefler belirliyoruz.
Evet. Bir etkinlik web sitesi.
Sonraki adımımız arkadaşlar renk seçimi.
Gitar çalmak, akustik gitar çalmaktan yola gidersem böyle kahverengi tonları, soft krem bilmem ne falan filan gibisinden şu sanki uyar gibi.
Güzel olur. Üçüncü adımımızda arkadaşlar eklemek istediğimiz özellikler, sayfalar varsa onları ekliyoruz. Dördüncü ve son adımımızda ise şablonumuzu, sitemizin şablonunu seçiyoruz.
Bence en iyi bu convert eder gibi geliyor. Hadi bakalım.
Abi çok iyi.
Bu kritik.
Bence bu ya. Çok canlı, güzel. Seçtim. 4 adım gerçekten. 4 adımda bitti şu anda.
Evet.
Yaptı, bitirdi. Next Summer Collection. Hadi bakalım.
Evet.
Resimler koymuş. Onlar benim videolarım olacak.
Anılcım. O zaman hayırlı uğurlu olsun gibi <laughs> web siten.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Hiç fena değil.
Buradan web sitemiz arkadaşlar şu anda 4 adımda sadece hazır hale geldi. İşte bu şekilde uygun fiyatlarla kod bilmenize gerek kalmadan hızlıca web sitesi hazırlayabiliyorsunuz. Ayrıca sonradan düzenlemek isterseniz de istediğiniz gibi sürükle bırak özelliğini kullanarak kolayca değiştirebiliyorsunuz web sitenizi. Odoo'da tek uygulamayı sınırsız kullanıcıyla ömür boyu ücretsiz kullanabiliyoruz. Hem de kredi kartı bilgilerinizi girmenize de gerek yok. Ücretsiz hosting bir yıl boyunca size özel ücretsiz alan adına sahip olacaksınız. Bizi izleyen dostlar için de Odoo'yu ücretsiz kullanmak için açıklamadaki bağlantıya tıkladığınızdan emin olun. Odoo'ya da çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Nice.
Sıradaki tabii ki de ekibimizin en fazla takipçisi olan Buğra.
Buğra.
Buğra değil.
Buğra.
Arkadaşlar yeni bir şey öğrendik.
Evet.
Mesela biz hani Buğra'ya gidelim diyoruz ya, doğrusu ne?
Evet. Buğralara gidelim.
Evet. Psikolog biliyorsunuz.
Tabii.
Psikoloji üzerine paylaşım yapıyor. TikTok'ta 37 bin takipçisi var. Instagram'da 92 bin takipçisi var.
Annem bu arada bayağı izliyor Buğra'yı.
Evet. Kimi?
Ve video Buğra'yı.
Buğra'yı. <laughs> Aferin lan.
Alışmaya çalışıyorum.
Evet evet.
Buğra'yı çok izliyor ve bana yolluyor yani.
Oğlum işte atıyorum kaygıyla ilgili bir şey anlatıyordur.
E tabii canım, tabii. Benim de ilgimi çeken ve benim de problem yaşadığım bir konu hakkında bana atıyor.
Ha bak böyle diyor. Evet.
Cinselliği bastırmak seni hasta edebilir ve bunun libido ile hiçbir alakası yok. Cinsel isteksizlik, cinsel performans sorunları, ilişki içerisinde yaşanan cinsel uzaklık. Bunlar çoğu zaman psikolojik kökenlidir. Depresyon, travmalar, özdeğer sorunları, hatta toplumsal baskılar. Bütün bunlar kişinin cinselliğini etkiler. Cinsel eksiklik psikolojik çökkünlüğü arttırabilir. Döngü kırılmazsa duygusal yalnızlık kalıcı bir hale bile gelebilir.
Bak oturup dinliyorum şu an mesela, anladın mı?
Bu tehlikenin farkında mısınız?
Hani direkt aldı beni, captivate etti.
Değil mi? Çok güzel.
Abi bence bu Buğra her psikoloğun, hatta bir üste çıkıyorum, her böyle kendi mesleğinde başarılı olmak istediği bir yerde yani insanların, anladın mı?
Eyvallah, güzelmiş.
İşte abi böyle oturup sessiz sessiz izliyorsun yani.
Evet, tatlı.
Hani evet ne diyor acaba bilmem ne falan diye.
Aynen. Güzel, güzel, güzelmiş.
İşinin şeyini yaptığı için içerik bulması büyük ihtimalle Buğra'nın çok kolay. Tatlı bir konsept oturtmuş, yapıştırıp duruyor, ne güzel işte.
Oğlum.
Kendine reklamını da yapıyor. Perfect bir sistem kurdu bence.
Evet. Abi bir de şunu konuşalım mı? Buğra'nın şey turuncu üstü.
Turuncu üstüne ona da babam takık.
<laughs>
Ona da babam takık takık abi.
Abi.
Her videoyu izliyor, diyor ki oğlum diyor senin başka şeyin üstün yok mu diyor.
Evet.
Her videoda aynı turuncu üstü giyiyorsun falan. Ama videolar stoklu çekildiği için o yüzden öyle.
Evet. Ve stoklu da hani 30 tane falan çekmiş.
Evet, böyle bir stok da yok yani.
Herif bütün yaz sweatshirt'le <laughs> video paylaştı yani.
Aşırı stres yaşadığının gizli belirtileri. 1. Kaslarda ağrı, gerginlik ve acı hissi.
Oğlum kol gibi var.
2. Yüz ve uzuvlarda karıncalanma veya uyuşma hissi.
Bir ara oluyordu.
3. Deride kızarıklık, egzama, kurdeşen gibi
Var.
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 rahatsızlıkların sık sık görülmesi. 4. Mide ve bağırsak problemleri yaşamak ve sık sık idrara çıkmanız.
Aha, bu kadar olur.
5. Çene kaslarında gerginlik ve dişlerinizi sıkmanız.
Aha, o ikincisi de var bak. Oha!
6. Bağışıklık sisteminin zayıflaması.
Yo, gayet iyi. Tutmadı.
O zaman sıkıntı yok abi. Evet.
<laughs>
Ya bazı videolarda sorunu mesela söylüyor ama cevabı yok ya.
Aha. Aha.
Hani aslında ama bu videoların amacı da birazcık farkındalık yaratmak ve hani belki aa benim evet böyle bir sorunum var ama farkında değildim, şimdi ihtiyacım var, psikoloğa gideyim şeyi de uyandırmak insanlarda olabilir. Hani bazı videolarda, bazı bonus videolarda şey olabilir. Cidden böyle kapsamlı, daha uzun, daha o konuya değindiği bir arada sırada ayda bir falan bonus reel yayınlayabilir bence.
10 üzerinden kaç puan verdik Buğra'ya?
10. Vallahi. Ya Atacan'a şey oldu şimdi abi yani.
Evet evet.
Tamam, Dalya'ya düşük vereceğim.
Dışlı.
<laughs>
9.
9 puan verdik.
9. Evet.
Kaç puan verirsin?
Burak'ın videolarına 10 üzerinden 10 veriyorum galiba ya.
Süper.
Çünkü tam yapması gereken şekilde yapıyor. Tam bence böyle hani paylaşılabilecek de içerikler. O güveni yaratan da içerikler.
Abi 10 üzerinden 9 diyorum. Ekleyebileceği tek şey bence İngilizce yazı koyarak müşteri çekmek için olabilir. Çünkü onun dışında yani söyleyebileceğim bir şey yok.
Geçiyoruz abi Dalia'ya. Dalia'nın Instagram'da 47.000 takipçisi var. 8.5 milyon izlenen bir videosu izleyeceğiz. 8.5 milyon abi.
Oğlum Atacan ayıp oldu gibi oldu şimdi.
Yok yok.
Abi bunu ben de gördüm ya. Aynısını da yapmışlar. Evet, Dalya'nın şu eli şöyle yani şey diye izledim ama hadi lan eli öyle değildir artık diye. Harbi eli öyle ya.
Hakikaten öyle, evet.
Çok iyi video.
Ha bu akım. Akım mı bu?
Evet.
Akım yakalayınca tutuyor abi.
Aynı şeyi biz de yapalım.
Komik, tatlı.
Hı hı. Bu tarz
Şey düşünüyorum da biz bunu yapmaya kalksak mesela kuzenlerle. Oğlum kuzenlerden biri Almanya'da, biri başka yerde falan. Ya zor yani hayat.
kendimiz yapsak mesela. Bizim seninle çok en eski fotoğrafımız ne acaba?
Lise hazırlıktır.
Abi Vasil half Swiss half Greek miymiş ya? Half Swiss mi Vasil gerçekten?
Evet.
Vay be. Şurada <laughs> biz bizdeki Swiss şey mesela hani. Bir Swiss olsa da domatesi <laughs> Recep İvedik sahnesi olarak.
Bizdeki sizde. Oğlum çocukların tahmin etsene. Ya bu kültür karmaşası var yani böyle.
Abi zaten yani bence çocuk nasıl diyeyim hani çok iyi çocuk yetiştirir ikisi de, anladın mı?
Milletler birliği.
Çok olgun ya ikisi de.
Evet. Nasıl bulduk? Dalia'nın videolarını zaten izliyorsun, biliyorsun.
Evet.
Nasıl buluyorsun abi?
Bence güzel. Akımlar üzerinden yürümesi de güzel. Ya benim çok ilgimi çekmiyor aslında akım ama hani arkadaşım olduğu için ilgimi çekiyor.
Evet.
<laughs> Çünkü ona gülüyorum. Hani arkadaşım olduğu için gülüyorum yani.
Başkası olsa çok şey yapmazsın.
Başkası olsa o akım videosunu muhtemelen izlemem.
İşte bu saçma sapan çok fazla şey viral oluyor ya. Dalia'nın seçtikleri o trendlerin arasındaki çok güzel şeyler. Ve böyle izleyince böyle bir gülümseme getiriyor yüzüme, anladın mı böyle?
Ha evet. Evet. Sıradaki ve benim en beğendiğim videosu.
Benimle evlendiğini düşündüğün veya hayal ettiğin bir an oldu mu?
Çocuğuz da biz. Şu an itibariyle
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Ama 2026'ya giriyoruz.
Tabii.
Ya Aradan 6 sene geçti yani.
Hakikaten çocuğuz dediğinde. Evet.
O yüzden normal. Normal buluyorum bunu yani.
Ama
6 sene çok uzun bir süre çünkü.
Helal olsun size.
Nasıl buldun abi Dalia'nın paylaşımlarını?
Tatlı ya, çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel, çok beğendim. Dalia'ya da puan verecek miyim şimdi? Vereyim madem.
Yes.
Bir 9'u var bence Dalia'nın.
9 puan verdik efendim Dalia'ya.
Evet.
8,5.
Tatlı. Yani çok söylenecek bir şey yok. O yüzden zaten mevcut tutan şeyleri copy paste yaptığı için yani bunu negatif bir şey olarak söylemiyorum. Çünkü bunu dünya çapında yüz binlerce insan yapıyor. Demek ki tekniği bu.
O zaman 10 mu?
Ya 10 da değil. 7 falan herhalde.
Yani normalde 8 verdim ama yani profilde Vasil'i de görünce <laughs> hadi 9 diyeyim. 10 demeyeyim. Atacan'a çok ayıp olacak çünkü gerçekten Dalia anlar. Dalia o işte bak, Dalia da Vasil de çok olgun. O yüzden mesela çok rahat bir şekilde. Ama sanki bu sefer de diğerlerine laf ediyormuşum gibi oldu. Çok zor bir video oldu gerçekten. Yani nereden...
Aslında çok pot kırmıyorsun ama pot kırdığını zannedip düzeltmeye çalışman çok kötü
Kanka, satranç gibi video. Yani mesela bir yere oynuyorsun, sağdan şey geliyor. Tehdit. Tehdit denmez de daha ayıp oldu o zaman.
Son olarak Melina.
<laughs> Felç geçireceğim şimdi açıklama yapmaktan.
Evet abi, hiç gerek yok. Son olarak Melina.
Oh tamam.
Melina'nın Instagram'da 12.000 takipçisi varmış. TikTok'ta 17.000 takipçisi var.
Şimdi bak, bunu abiler yapabiliyormuş sadece, tamam mı? Şimdi elini böyle yap. Yukarı kaldır. Şimdi aşağı indir. Dön. Şimdi böyle ayağına bakmaya çalış. Yukarı kaldırarak ama. Yukarı kaldır ayağını.
<laughs> Hayır, bir de kameraya baktıracaktı.
Yakışmış ama.
Evet.
Güzel, çok güzel video.
Çok iyi.
Değil mi?
Yukarı kaldır ayağını.
<laughs> Ben niye böyle salak salak şeylere gülüyorum ya? <laughs> Çok iyiymiş ya.
560.000 izlenmiş efendim.
Daha fazla izlenmeli.
Güzel he?
Evet. Çekim biraz daha iyi olsa daha fazla izlenebilirdi.
Yukarı kaldır ayağını.
<laughs> Ama buna tuzak denir. Bu tuzaktır yani.
Yazık, garibim de her şeyi söylenen her şeyi yapıyor ya.
Bu bir akım, tamam mı? Ben başka bir soru soracağım burada. TepkiKolik'te en eğlendiğim bir anını anlat.
Cırcır böceği yediğimiz bölüm.
Melina'nın en komik durduğu sahnelerden bir tanesi.
Başka?
Acı yediğimiz bölüm. Eski akımlara verdiğimiz tepkinin olduğu bölüm çok zevkliydi. Canlı yayın mı bu?
Hayır ya, bir dur.
Hediye gönderin lan.
Bir dur, bir dur, bir şey akım yapıyoruz şurada. En eğlendiğim Mert'le bir anını anlat bölümlerden.
Mert'i çok seviyorum.
Sadece kendine bakıyor, yakışıklılığına bakıyor.
Abi
Bakıyor ne yakışıklıyım ya falan diyor.
Evet abi. Mesela Aren'in bunu fark etmiyor olması da garip.
Bence fark etmiş, trollüyor ya. Çünkü bir ara böyle yaklaşıp kameraya baktı ya, tamam burada saçma bir filtre var falan filan deyip geri çekilip ondan sonra dalgalanmaya devam ediyor nehirde.
Trollüyor mu yoksa şey mi diyor? He.
Keyifli, keyifli. Bunların değişik bir abla, abi, kız, kardeş ilişkileri var.
Abla kardeş. Abi kardeş.
Eğlenceli, eğlenceli, evet.
Evet.
O dinamiklerini seviyorum.
Güzel, eğlenceli.
Sanki böyle izlediklerimiz arasında en beğendiğim Melina mı oldu abi?
En çok güldüğüm Melina'nın ilk videosu oldu.
Genel olarak nasıl bulduk?
6.
Direkt şey yorumu geçerim, puanı vereyim. Gideyim mi diyorsun?
8.
8.
8.
Melina'ya galiba 9 vereceğim. Pozitif şaşırttığı için beni, evet.
Çok iyi. Çok iyi.
Böyle bir şey beklemiyordum çünkü Melina'dan.
7. Ne olacak oğlum?
Oo, sert.
Melina bu arada Melina anlayış göstermeyebilir.
Sert.
Hani Dalya'daki olgunluğu göstermeyebilir ama ben onun abisi sayılırım.
Güzel. Genel olarak ama güzel. Beğendik değil mi arkadaşlarımızın?
Çok şeker bir bölümdü bu. Çıkan içerikler beni iyi bir şekilde şaşırttı.
Şey güzel ya. Hepsi tanıdığımız isimler olunca böyle bir ayrı bir gözle izliyorsun falan böyle. Hani YouTuber Reel'larını izlesek şey olurdu yani.
Evet, doğru, da olabilir. Evet. Doğru, aynen.
Kendinize iyi bakın.
Dur bekle. Bir daha şöyle şey.
Her şey istediğiniz gibi olsun. Hepiniz mutlu olun inşallah.
Peki her şey istediğimiz gibi oluyor mu hayatta?
Yok, hiçbir olmuyor ki benim. <laughs>